Bu okul aynı zamanda, yani Türkiye'nin bahçesinde tamir ettirdiği okul, Bosna Hersek'in ilk lisesiymiş. bin sekiz yüz yetmiş dokuzda yapılıyor. Birçok da bilim insanı, ünlü insanlar ve Bosna Hersek'in ilk başbakanı olan Aliye İzzetbegoviç de buradan, arkamda gördüğünüz bu binadan mezun olmuş.
Gelelim şuraya.
Aynı
Karşıda da çok güzel bir saat kulesi var. Bu saat kulesinin de dört bir tarafında dü-, dünyanın dört bir tarafını temsil eden saatler mevcut. Kulenin üzerindeki saatler ay takvimine göre ayarlı olduğu için dönem dönem tekrar tekrar ayarlanması gerekiyor.
Karşıdaki köprüde arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı başlamış aslında teknik olarak, az önce söylediğim gibi. Neden? Bildiğimiz üzere hepimizin tarih kitaplarından Avusturya Macaristan Dükü Ferdinand bu köprüde Gavrilo Princip diye bir Sırp asıllı, daha doğrusu Sırp milliyetçisi tarafından suikaste uğruyor. Buradaki heykellerin yanında bir sürü mezar taşları var ve açıklamalar var. Ve burası bir park. Aslında anıt bir park ama girip bakmanızı, hepsini okumanızı eğer İngilizceniz varsa isterim. Mesela şu babanın bir hikayesi, acılı bir babanın bir hikayesi, hemen anlatayım. Dışarıya çıktık. Sabah oldu. Gece görüntülerini gördünüz. Şimdi bugün bir tur buldum. Uygulama var. Uygulamanın adını buraya alta yazarım. O uygulamadan her şehirdeki bedava tura bakabiliyorsunuz. Ya bedava değil aslında, üç beş kuruş rehbere bir şeyler bırakıyorsunuz ama öyle bir tur. Şimdi o tura doğru gidiyorum. Dünkü kilisenin yanındayım tekrar. İsa'nın Kalbi Kilisesi miydi? Adını da unuttum bak şimdi. Şimdi nereden başlayacağız tura? Gazi Hüsrev Paşa'nın camisinin oradan başlayacak. üç ile beş arasında süren iki saatlik bir tur. Böyle turlar her şehirde var hemen hemen. Avrupa'nın tüm turlarında var. Geldiğinizde bakabilirsiniz o söylediğim uygulamadan. Ücretli olanları da var. Ücretsiz şansınız da varsa o da var. Sadece tek kayıt yaptırıyorsunuz. Kayıttan sonra size buluşma yeri falan filan hepsi var. Ona göre gidiyorsunuz. Kilise açık bu arada. Kilisenin içini göstereyim eğer çekim yasak değilse. Süper, şansımıza kilise açık ama insanlar dua ediyor, sessiz olalım. Evet, kilisenin içini gez gösterdim. Konuşamadım çünkü ibadet yeri. O yüzden herkesin olduğu gibi biz de sessiz olduk. Şöyle güzel bir kilise. Şunun önünde bir fotoğraf çekilmeniz gerekiyor. Ben yapamadım. Bulursam birini yapacağım. Kaçırmamam gerekiyor. Bugün son günüm burada. Şimdi tura geçelim. Ha, kiliseden ha, hemen bir daha bahsedeyim. seksen bir yılında başlanmış yapılmaya. beş yıl yapım bit, e, devam ediyor. Ondan sonra tamamlanıyor. Şimdi tura doğru yürüyoruz. Akşam bu sokaklar bomboştu hatırlarsanız. Evet. Akşam dediğim o kadar geç dedi. Saat bir, bir buçuk civarıydı çıktığımda.
Her yer bomboştu. Gazi Hüsrev, ismini yanlış telaffuz etmiyorumdur. Gazi Hüsrev Paşa'nın camisinin, medresesinin, hamamının, yani tüm külliyesinin bulunduğu yere doğru gidiyoruz. Kim diye sorarsanız onun hakkında az çok araştırma yapmıştım, ondan bahsedeyim. Yavuz Sultan Selim döneminde burasının sancak beylerinden bir tanesi, idarecilerinden birisi yani. Buraya çok katkısı oluyor. Burayı resmen kalkındıran isimlerden birisinin olduğunu söyleyebiliriz bin beş yüzlerde. Kendisi Osmanlı'da seçkin ailelerden birisi, asil ailelerden birisi. Buradaki hizmetleri hala günümüze kadar ulaşmış. Hem de birazcık tabii ki o eserlerin üzerine, Osmanlı eserlerinin üzerine aynı zamanda Boşnak mimarisi de yansımış. Birazcık tadilat görmüş hallerinde var. Böyle turlar var, katılabiliyorsunuz. Onda bir sıkıntı yok da sıkıntı buluşma yerinde. Buluşma yeri o kadar kalabalık bir yer ki hani tura katılacak olanlar kim falan filan, herhangi bir yazı ya da elinde o şeyi tutan, şey, hmm, uygulamanın ismini tutan ya da ne bileyim herhangi bir bilgilendirme bir şey yok. Biraz bekleyeceğim bakalım. Bir grubu bulursam soracağım, bulamazsam artık benle devam. <laughs> Şeysiz, rehbersiz devam edeceğiz. Şimdi ben onları beklerken bulamayacağım büyük ihtimalle ama bakalım, beklemeye devam ediyorum. Size nerede olduğumu göstereyim. Gazi Hüsrev'in yaptırmış olduğu camideyim. bin beş yüz yılında yapılmış. Osmanlı ne yapmış akıllıca? Fethettiği yerleri hemen külliyesini, camisini, ondan sonra kütüphanesini, hamamını, sonra orayı kalkındırabilmek için de pazarını kurmuş. Hemen buraya yakın bir e, pazar var. Mısır çarşısına benziyor. O pazara da uğrayacağız. Caminin avlusunda birkaç tane bu şekilde mezar var Osmanlı'dan kalma. Şu taraflarda yazıları var ama göremiyorum. Şurada da var. bin sekiz yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz kırk iki, bunlar çok eski değil aslında. Osmanlı'nın son dönemlerinin mezarları gibi duruyor. Tarihlere bakarsak üzerinde bin dokuz yüzler. Bu cami Saraybosna'daki aynı zamanda en eski camilerden birisi kabul ediliyor. Caminin içerisinde iki tane türbe bulunuyor. Şuradakinin bilgilendirmesinde e, Gazi Hüsrev Paşa'nın komutanlarından birisi olan Murat Paşa'nın olduğu söyleniyor. Burası hakkında bir bilgi yok. Bunun içerisinde de bir türbe var. Büyük ihtimal Gazi Hüsrev Paşa'nın türbesi olabilir. Şöyle göstereyim. Sonra gelelim şuraya. Karşıda da çok güzel bir saat kulesi var. Bu saat kulesinin de dört bir tarafında dü-, dünyanın dört bir tarafını temsil eden saatler mevcut her bir tarafında. Bu kule zamanında yanmış, ondan sonra tekrar restore edilmiş vesaire. Ee, kulenin üzerindeki saatler ay takvimine göre ayarlı olduğu için, e, dönem dönem tekrar tekrar ayarlanması gerekiyor. Çünkü ay takvimine göre, ay saatine göre daha doğrusu, takvim değil. Ne yapıyor? Günler uzuyor vesaire. Ona göre tekrar ayar çekilmesi gerekiyor. Sonra şadırvanın tahtasından bahsetmiştim dün. O da sadece cevizden yapılmış. Ceviz ağacının özelliğini biliyorsunuzdur. Çok sağlam ve dayanıklı bir ağaç. O yüzden uzun yıllar boyunca bu şekilde dayanabilmiş. Bu arada ben akşam sadece tavanını gördüm ama ayakları da öyle ceviz ağacından. Güzel, sade bir cami. Gezilip görülmesi gereken iyi bir eser. Şimdi hemen caminin karşısında bakın şurada şöyle göstereyim. Bedesten var. Pardon, caminin karşısında medrese var.
Evet, caminin tam karşısında burası da bir medrese olarak zamanında kullanılmış. Şimdilerde de Gazi Hüsrev Bey'in müzesi olarak kullanılıyor. Şimdi müzenin içerisini göstereceğim. Müzeler bu arada ücretli. sekiz mark diyor her bir müzede. Her bir müzeye girmeye kalkarsak yandık. Şöyle bir bahçeyi göstermek için bu tarafa geldim. Yapı çok güzel. Klasik Osmanlı mimarisi ve sade. Karşı tarafta Gazi Hüsrev Bey'in kütüphanesi. Orası da ücretli. Yani çok fazla ya. Niye her şey ücretli? Ya da bizdeki gibi müze kart sistemi var mı bilmiyorum. Varsa söylerim size, hemen bakayım sorup. İçerisini göstereyim. Edirne'deki külliyede de medresede de bu şekilde ortada su şadırvanı vardı. Zaten suyun ruhu dinlendirdiği, dinginleştirdiği. O yüzden de bu yapılarda kullanıldığı biliniyor. Evet, karşıdakiler de medrese odaları. Zamanla şu an müze. İçeride para istiyorlar. Buraya kadar girebiliyorsunuz. Yeterli bence. <laughs> Buradan dönelim. Şimdi buradan bir de eski pazar dedikleri Old Pazar'ı bir gözelim. Hemen o da bu tarafta. Şurada ileride on metre solda. Hepsi birbiri, e, birbirine yakın yer alıyor bu gezdiğimiz yerler. Çok kolay olacak gelirseniz gezmeniz. Benim uygulamadaki tur yalan oldu ama kullananlar var, kullanılıyor. Ben de kullandım. Burada buluşma yeri çok saçma olduğu için yani bulamadım. Baktım sağdan soldan, kimse yok, bilgilendirme de yok. O yüzden dedim ki az çok araştırma yaptın. Yürü. Kendi turunu kendin yap. Evet, burası da şimdi gireceğimiz pazar Gazi Hüsrev'in vefatından sonra inşa edilmiş. Bir bakalım. Bu mağazaların amacı medreseye, camiye ve kütüphane gibi diğer yerlere kaynak sağlaması ki öyle de olmuş. Bakın hala daha kaynak sağlamaya devam ediyor. Sağlı sollu küçük dükkanların yer aldığı burası, bu çarşı. Türk ve Boşnak, arada Sırp da var. Sırp esnaflara şu anda ev sahipliği yapıyor. Onların kazancına kazanç katıyor. Şimdi sizi çok güzel bir yere götürüyorum. Hem dünya için hem burası için. Çok önemli bir yer. Çok simgesel bir yer. Hemen oraya gidelim. Nereden gideceğiz? Bu taraftan. Birinci Dünya Savaşı'nın teknik olarak başladığı yeri gösteriyorum. Bu karşıdaki köprüde arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı başlamış aslında teknik olarak az önce söylediğim gibi. Neden? Bildiğimiz üzere hepimizin tarih kitaplarından Avusturya Macaristan Dükü Ferdinand bu köprüde Gavrilo Princip diye bir Sırp asıllı, daha doğrusu Sırp milliyetçisi tarafından suikaste uğruyor. Eşi de aynı zamanda, bunu hepimiz belki bilmiyoruz ama eşi de suikaste uğruyor. Sofya isminde bir eşi var. Ondan sonra köprü Principo Köprüsü diye de anılmış. Tarihsel olarak baktığımız zaman da e, Osmanlı zamanında olduğu söyleniyor. Kimisinde orada okuduğum bilgilerde de Osmanlı zamanındaki kayıtlara bakarak Romalılardan kalma olduğu söyleniyor. Hatta o yüzden burada Latinska Kupria, yani Latinlerin köprüsü diye de anılıyor. Bence çok önemli. Yani taş ya da bir herhangi bir köprü olarak bakılmamalı. Gerçekten tarihte önemli bir yere sahip.
Latin Köprüsü'nden hemen karşıya geçince şu ileride büyük sarı bina, bir önceki videoda akşam görüntüsünü aldığım bina, hükümet binası diye biliyorum. Sonra şuradan yukarıya doğru çıkarsanız da burada teleferik var. Ee, dağın tepesine kadar gidiyor. Bilmiyorum, oraya bir gidesim var. Onun dışında serinlemek isterseniz böyle nehrin kenarında acayip güzel gelip arada gezerken yorulduğunuzda dinlenebilirsiniz şu güzel ortamda. Şu güzel bölümde araya girmek istedim birazcık. Eğer videolarımı beğenirseniz, like atarsanız ve o zil bildirimini açarsanız şu abone sayısı artık yükselsin istiyorum. Yani gezilerime biraz katkısı olsun. A- aynı zamanda ben de daha çok yer gezip daha çok yerleri size gösterebileyim istiyorum. Teşekkürler. İçinden geçtim bu güzel parkta bir saat, belki bir buçuk saat rahat oturup dinlendikten sonra şu arkamdaki o köprünün tarihini hissettikten sonra şimdi şehrin bir kötü tarihi var. O kötü tarihiyle ilgili olan birkaç yerine daha gideceğiz. Onlara giderken hemen bahsedeyim. Srebrenica katliamından bahsedeyim. Biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz, Müslüman azınlığa, Müslüman boşnaklara daha çok yapılan bir katliam aslında. Ama tabii ki her savaşta olduğu gibi dil, din, ırk fark ettirmeden bir sürü kayıplara neden oluyor. Şimdi savaş zaten çok yakın. doksan iki doksan beş senesi arasında gerçekleşiyor ve Bosna'da aslında Srebrenica buraya yüz yirmi kilometre uzak olan bir yer. Ee, ama burası da kuşatılıyor, kuşatma altına alınıyor. kırk üç ay kuşatma altında kalmış burası da. Ve savaşta zaten do-, şeylere internetten bakarsanız fotoğraflara her yer yıkılmış. En çok zarar gören yerlerden birisi de tabii Müslümanların fazlalıkta olduğu, e, Başçarşı tarafı. Az önce camiyi göstermiştim. O caminin olduğu taraf. Orası daha fazla zarar görüyor. Ama şehrin içerisinde de o dönemi gösteren bir takım izleri hala bilerek hatırlamaları için, yeni neslin hatırlaması için bırakmışlar. Burada yaşanan olayların, savaş olaylarının aslında tarihsel olarak arkasına baktığınızda buradaki devletlerin başı olarak kullanıldığını görüyorsunuz. Yani kim tarafından? Tabii ki de o zamanların kuvvetli Sovyet Rusyası, artık Rusyası ve bir de Amerika tarafından. İkisi de buradaki ülkeler üzerinde hakim olmak istiyor. İşte en son Kosova'da yaptıkları ayrılıkçı hareketler. Kosova iki bin sekizde ayrılıyor Sırbistan'dan. Amerika'nın da desteğiyle tabii. Yani demem o ki bu yaşanan olayların hepsi gene her zaman olduğu gibi bu iki de büyük devletin, bu iki büyük gücün elinde. Bu gördüğünüz caddedeki binaların hepsi, yani barok veya gotik tarzda yapılmış olan binaların hepsi bin sekiz yüzlere kadar dayanıyor. Tarihine baktığımızda o şekilde bilgi var. on dokuzuncu yüzyıl, yani bin sekiz yüzlerde yapılmış. Hepsi zaten aynı şekilde, aynı mimaride binalar. Bakın ortadaki kim? Çok tanıdık birisi. Burada da bilgilendirme yazısı yok ama ölüm tarihlerine baktığınızda doksan iki doksan beş arasında. Bu bina bir okul olarak kullanılıyormuş. Şurada hemen gördüm ve Türkiye tarafından bahçesi iki bin sekiz yılında tekrar yaptırılmış.
Evet, bu okul aynı zamanda yani Türkiye'nin bahçesinde tamir ettirdiği okul, e, Bosna Hersek'in ilk lisesiymiş. bin sekiz yüz yetmiş dokuzda yapılıyor. Yine aynı Rönesans, Neo Rönesans e, zamanında yani gotik tarzda inşa ediliyor. Ve birçok da bilim insanı, ünlü insanlar ve Bosna Hersek'in ilk başbakanı olan Aliye İzzetbegoviç de buradan arkamda gördüğünüz bu binadan mezun olmuş. Aynı zamanda o tarihten itibaren de altmış bine yakın öğrencisi olmuş. Geldiğim cadde bu tarafa doğru gidiyor. Arya diye bir A V M var. Marşal Tito Caddesi diye geçiyor. Çok ün-, ünlü bir cadde. Buradan direkt devam ettiğinizde, e, az önceki o kalabalık sokaklara geliyorsunuz. Burada da bir heykel var. Buradaki heykellerin yanında bir sürü mezar taşları var ve açıklamalar var. Ve burası bir park. Aslında anıt bir park ama girip bakmanızı, hepsini okumanızı eğer İngilizceniz varsa isterim. Mesela şu babanın bir hikayesi, acılı bir babanın bir hikayesi, hemen anlatayım size şöyle parkı göstererek. Savaş esnasında baba ve kızı, kızının adı Nermin'miş. Askerler tarafından teslim alınmak isteniyor. Babası kızına teslim olmasını, yani teslim olmalarını söylüyor ve teslim oluyorlar. Askerler de bir şey yapmayacağız size diyorlar. Ama daha sonra babası ve kızının, e, artık vücudunun kalıntıları ceset yığınlarının içerisinde bulunmuş. Bu şekilde de bir hikayesi var buradaki heykelin. Diğerleri de zaten her yerde burada, hani incelerseniz, bakarsanız sadece A V M vesaire değil de bu şekilde gezmek isterseniz her yerde bu katliamın hikayesini göreceksiniz. Hikayesini demeyeyim, acı izlerini göreceksiniz. Bakın az önce park dedim ama aslında hata yaptım. Bence burası bir mezarlık. Katliamda hayatını kaybeden insanların vücutlarının bulunduğu bir mezarlık. Bu şekilde de isimlerini vererek, bazılarını böyle çevirerek koruma altına almışlar. Hala aynı yerde geziyorum. Park ya da mezarlık ne derseniz artık. Bazıları çocuk, savaşta canını kaybeden, hayatını kaybeden çocuk mezarları için anıt olarak yapılmış. Bazıları gerçek, bazıları da Osmanlı'dan kalan, e, o mezar taşları onlar getirilmiş. Şimdi şurada da hemen gösteriyorum. Ve burada da hayatını kaybedenlerin isimleri. Göstermek istemiyorum ama tam arkamda da anıt diye tabir edilen yerde artık, e, sevişen, öpüşen iki tane insan var tam arkamda. Çok az göründü. İlginç. İnsanlar unutmuş aslında. Unutmamaları gereken kendileri için, ya tarihi unutursan tekrar yaşarsın. Bu kadar basit. İlginç. Evet, bir de bazı yerlere savaştan dolayı bomba düşen ya da insanların hayatını kaybettiği yerler yapmışlar bu şekilde. Kanlı simgelesin diye kırmızı boyayla. Kimse üzerine de basmıyor. Gerçekten saygılılar. Bakıyorum şuraya oturdum. İnsanlar sağından solundan geçiyorlar. Kimisi öpüşüyor, kimisi de saygı duyuyor. Her yerde olacak bu şekilde.
Ben bu caddenin ismine Marşala Tita demiştim çünkü öyle yazıyordu şeyde İngilizcesi. Aslında Mareşal Tito. Tito'yu biliyorsunuz, e, Yugoslavya'nın liderlerinden birisi. Şimdi şöyle bir şey göstereceğim size. Bu cadde üzerinde Ferhadiye Caddesi var. Sol tarafa, şey sağ tarafa giden. O benim popüler dediğim cadde. Onun tam ortasında bir bina var. Sarı karşıdaki bina. Orada bir ateş var. Şimdi size o ateşi göstereceğim ve hikayesinden bahsetmek istiyorum. Sizlere Saraybosna ile ilgili ilginç bilgiler vermek istiyorum. Belki biliyorsunuzdur bazılarını. Şimdi şu yukarıda gördüğünüz şey tren için. Saraybosna'da bin sekiz yüzlerden beri, bin sekiz yüz doksan mıydı? Öyle olması lazım. bin sekiz yüz doksanlardan beri elektriğe sahip ülkelerden birisiymiş. Ve aynı senede de tramvay sistemi, elektrikli tramvay sistemi kuruluyor ve o zamandan beri Avrupa'nın birçok şehrinde olmadığı halde burada tramvay, elektrikli tramvay sistemi var ve hala devam ediyor. Ama bin sekiz yüzlerin gene sonlarında yetmişlerde kendi su şebekesine sahip oluyor. Sonra Saraybosna'nın kurucusu İshak Bey tarafından bu şebeke, su şebekesi Viyana'dan önce, yani Viyana gibi Avrupa'nın önde gelen ülkelerinden önce yapılıyor. Bu arada şu karşımızdaki de bankalarından bir tanesi. Neyse, daha sonra on sekizinci yüzyılda da elli beş kilometreye kadar kendi su şebekesine sahip oluyor. Gerçekten gelişmiş bir şehir, zamanından önce gelişmiş bir şehir. Zaten her ne kadar kötü olaylar yaşamış olsa da gene o güzelliklerini görebiliyorsunuz yani. Şu karşıda yanan ateş işte. İnsanlar şimdi hatıra fotoğrafı çektirdiği yer. Orası da İkinci Dünya Savaşı'nda hayatını kaybeden askerler ve siviller için yapılıyor. Aslında Bosna Savaşı sırasında yakıt yetersizliğinden dolayı söndürülüyor. Ve bir de okuduğum bir bilgiye göre, bilmiyorum doğru mu değil mi, sarhoş bir genç tarafından söndürülüyor ama tekrar sonra yakılıyor. O zamanlardan kalan elektrikli trenler gördüğünüz gibi hala faal bir şekilde. Bu caddeyi hatırlarsınız. Kaldığım hostelin olduğu cadde. Ee, daha değişik, ilginç bilgiler var burası ile ilgili. Camiye gittik mesela. Cami de aynı şekilde ilk aydınlatma, elektrikli aydınlatmaya sahip camilerden birisi. Ondan sonra kütüphane Bosna'daki en eski kütüphanelerden birisiymiş. Yani ilkleri yaşatan bir yer burası. Daha sonra e, ilk kahvehane, burada açılan kahvehane. İstanbul'daki açılan kahvehaneden sonra ikinci kahvehaneymiş. Şu anki kahvehane mantığı değil tabii ki. İlk oturulup Türk kahvesi içilen yerlerden bahsediyorum. Sarajevo ismi zaten Türkçeden geliyor, onu biliyorsunuz. Ben yalnız gideceğim yeri bulamadım şu an ama bulacağım birazdan. Hemen bu tarafta. Sergi varmış, bir bakalım. Şurada ta şeyi gördüm bakın, tabelayı. Şöyle direkt caddenin orada. Evet, kaçırmayalım. Asansörle gitti. Üçüncü kat. Üçüncü kata çıkacağız. E numara nerede? Lan numara yok. Direkt galeri yazmışlar zaten. Evet. Bakalım ücreti ne kadar.
on beş mark istiyorlar galeri için. Ben galeride sen yani kendi ülkene yapılan kötülükleri tanıtacaksın. Yani başka insanlara duyuracaksın. Ya bunun için de bu kadar fazla bir para almanı ben sanmıyorum. Gerek yok diye düşünüyorum. Birazcık ticaret gibi geldi. O yüzden de gezmedim, çıktım. Bir yer var aklımda. Eğer orası da bu kadar, şöyle konuşayım. Bir yer var aklımda. Eğer orası da bu kadar uçuk bir ücret söylemezse kendi ülkesini tanıtmak için oraya girip göstermek istiyorum. Size göstermek istediğim diğer yer burasıydı. Kuşatma Müzesi. Fakat burası da on beş mark istedi. Diğer yerde on beş mark. Yani totalde otuz mark. otuz markta ne yapıyor? Ee, üç yüz lirayı falan buluyor işte. üç yüz liraya iki müze geziyorsun. Yok, üç, altı yüz lira. üç yüz lira değil pardon. altı yüz küsür liraya iki müze geziyorsunuz. Zaten ülke açık hava müzesi gibi katliamdan dolayı. O yüzden girmedim. Zaten param da o kadar kalmadı yani. Ya harcamak da istemiyorum çok fazla bu durum için. Çünkü yani az önce de söyledim. Ülkenin yapılan kötülüğü tanıtacaksın, insanlara, dünyaya duyuracaksın, senin ülkene gezenlere duyuracaksın. Bunun için de bu kadar uçuk fiyata gerek bence yok. Mantıksız. O zaman amacına hizmet etmiyorsun, ticari oluyorsun. Benim kafamda böyle. Bilmiyorum sizin kafanız nasıl canlanıyor. Baş çarşının o taraftan geldiniz mi? Yukarıya doğru böyle devam ettiniz mi? Şu yukarıda hemen Yellow Fortress dedikleri sarı kale var. Orada bence günü batırmak, günü sonlandırmak manzaraya karşı en güzel yapılabilecek aktivite artık gün sonu için. Şöyle bir Müslüman mezarlığının yanından geçiyoruz. Bayağı bir büyük mezarlıkmış. Bazılarında resimler de var. Buraya gelmeniz için epey bir tırmanmanız gerekiyor. Gelirken küçük bakır işlemeciliği yapan res- şeyler de vardı. Dükkanlar da vardı. Sağlı sollu mezarlıkların içerisinden geçiyoruz. Mezarlığın içinden geçsek çıkar mıyız? Çıkamayız. Kalenin çok güzel bir girişi var. Bu da on yedinci yok pardon on sekizinci yüzyılda yapılmış. Vratnik Fort diye de geçiyor ama Google'dan falan baktığımda Yellow Fortress diye geçiyordu. O da sarı olmasından dolayı Sarı Kale'de diye de biliniyor. Acayip yokuş bitirdi beni. Kalenin içerisinde de bu şekilde yerleşkeler var. Buradan sonrası kale içi artık. Kaleye çıkmak istiyorsanız ve konumunuz yoksa, internetiniz de yoksa benim gibi, buradan sonra ileriye gitmeyin. Buradan dönüyorsunuz. Şu güzel ahşap caminin yanından devam ediyorsunuz. Ve şurada su da içebilirsiniz o kadar çıkmışken. Ben öyle yapacağım. Manzara şu andan itibaren başlıyor. Evet, bugün Bosna'da da son günüm. Son günümü de böyle bitireceğim inşallah. Bosna'da bence iki gün gezmek için, merkezi gezmek için yeterli bir zaman. Fazlası sizi sıkmaya başlayabilir. O yüzden iki günlük bir gezi bence gayet iyi. Şehir biraz yukarıdan kötü görünüyor ama içinde gayet de güzel bir şehir. Şimdi ben bir yukarı çıkayım. Size oradan daha iyi manzarayı göstermek için. Yukarıdan değil, bu merdivenden çıkıyorsunuz. Şöyle küçük çocukların arasından geçiyorsunuz. Güzel bir manzaraya bakıyorsunuz.
Şehrin aslında ne kadar da bir yeşil bir coğrafyada yer aldığını buraya çıkınca anlayabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şu karşıda parmağımın ucuyla göstereceğim. Teleferik oraya ulaşıyor. Oraya çıkıyor. Şöyle yavaşça bakalım. Benim geldiğim yol bu arada otobüsler, e, şurada yol var. O taraftan geliyor. Şöyle şehrin çevresinden dolaşıyor. İçine girmiyor. Bu dağın arkasından bir, e, şu ileride göstereyim hemen. Daha rahat göstereyim buradan. Heh, o, o tarafta bir durak var. Oraya gidiyor ve sekiz kilometre beni oraya götürdü. Oradan buraya gelmesi de epey sürmüştü. Güneş parladığı için o tarafı göstermeyeceğim şimdi. Geldiğim yolu buradan görebiliyoruz. Güneş çok parladığı için biraz karanlık çıkıyor olabilir. Biraz erken geldim galiba. Saat altı civarı şu an. yedi buçuk, yedi buçuk özellikle yedi, yedi buçuğa doğru gelirseniz bence daha güzel olur. Çok güzel vakit geçirebilirsiniz. Kafede de oturabilirsiniz. Şuraya da kendiniz oturabilirsiniz içeceklerinizi alıp. Harika bir gün batımı. Size şu aşağıda çarşı var. Küçük. Orayı da gösterip bugünlük videomu bitireceğim. Yarın yeni bir ülkede yeni videolarla sizlerle olacağım. Belki orayı da çekmeyebilirim çünkü baş çarşıyla aynı, hemen bir şey yok, bir özelliği yok. Boş boşuna çekmek istemiyorum.